Avrupa'da İsrail soykırımına en çok tepkiyi gösteren ülkelerin başını çeken İspanya ile soykırımcı İsrail arasındaki kriz büyüyor. İspanya Başbakanı Sanchez, Gazze soykırımını durdurmak için diplomatik faaliyetler yürütürken İsrail Başbakanı Netanyahu Sanchez'i soykırım tehdidinde bulunmakla suçladı.
Del pueblo español. El próximo martes
Gazze'deki soykırıma karşı diplomatik faaliyetler yürüten İspanya ile soykırımcı İsrail arasındaki gerilim tırmanıyor. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez'in Gazze'deki soykırıma açık bir şekilde soykırım ifadesini kullanması ve İsrail'e karşı yaptırımları katliamcı Netanyahu ve hükümetini rahatsız etti.
Aprobación urgente.
Bildiğiniz gibi İspanya'nın nükleer bombaları, uçak gemileri ya da büyük petrol rezervleri yok. Biz tek başımıza İsrail saldırısını durduramayız. Ama bu denemekten vazgeçeceğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü kazanılması sadece bizim gücümüzle mümkün olmasa da uğruna mücadele etmeye değer davalar vardır.
Sanchez bu sözlerle gerçekleri bir kez daha tüm dünyaya duyururken İsrail Başbakanı Netanyahu Sanchez'i hedef aldı, İspanya bizi açıkça soykırımla tehdit ediyor dedi. İspanya'yı Yahudi düşmanlığıyla suçlayan İsrail, İspanya Başbakanı yardımcısıyla bazı bakanların İsrail'e girişini de yasakladı. İspanya'dansa o açıklamalara tepki gecikmedi. İsrail Maslahatgüzarı Dena Orliş dışişlerine çağrıldı. İspanya Dışişleri Bakanı Manuel Alvarez, İsrail Büyükelçiyi ülkesinin asılsız ve iftira niteliğindeki açıklamalarını kesin bir dille reddetmeye çağırdı.
Europa, sobre todo.
İspanya Başbakanı Pedro Sanchez ise İsrail'e karşı gerekirse daha fazla önlem alacaklarını söylüyor.
Y municipales y provinciales.